Arkadaşlar ben bugün PlayStation oynayacağım. Şu an abimin PlayStation'a geldim. Aa, bir düşüyor. Çal çal bize de bir çal çal. İdimizi etmek elimde dar dar. Açıyorum. Bizi de bir çal çal. Ee, G T A beş oynayacağım arkadaşlar. Bakalım kamera iyi görünüyor çekim. Hepsi görünmüyor. Yani ben şey düşünüyorum böyle. Bizi de bir çal çal. Dar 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 dar. Nasıl koyacağız? Aa, bu ters oldu. Pardon arkadaşlar. Ters oldu. Kamerayı böyle göstermek zorundayım arkadaşlar. Hemen buna giriyoruz ve şifreyi zaten görmeyeceksiniz. Çünkü böyle. Evet arkadaşlar, şimdi ben PlayStation kolumla oynuyorum. Ben G T A beş oynamayı düşünüyorum şu anda. Ya da dur, Minecraft mı oynasam? Yok, G T A beş oynayayım bu seferlik. Şimdi G T A beşi açtım ve şu an yapmasını bekliyoruz. Nerede o? Ha, dur, daha değilmiş. Bizi de bir çal çal idi ve de etmedi ele der bedar der. Deme sana feda ele gel rasta when more to the feet way and do Wesley I die. Bakın böyle. Ay yok, böyle daha iyiymiş. Der bedar dar. Tasmek ki her harfe dar dar. Böyle. Ene teke mekilası mene harfe dar dar. Şu an gördüğünüz gibi şu an şöyle on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş. Bu arada arkadaşlar ben oyunda seksen bu var var. Oyunda bir kal, bir e, e, bir e, ta, taksici olacağım. Yani taksi çalacağım ve e, müşterileri taksi istediği yere götüreceğim. doksan. Şimdi çalışması lazım. G T A oyunu arkadaşlar bu sefer oynamayacağım. Çünkü çok oynadım ve bu sefer de sizinle ben çok paylaştım sizinle oynar. Ve ben bu sefer de bakalım oynarsız oynamayı deneyeceğim. Ee, hep oynuyorum oynarsız ama bir kere de dedim hep online oynuyorum. Hep online oynuyorum. Bir kere online'sız oynayayım dedim. Şöyle görünüyor online.
Çok eğlenceli. Abimin bir tane böyle bir hesabı var. Öyle bir patron G T A Online'da. Ondan sonra bir sürü Jeep arabaları falan var. Çok iyi böyle çok iyi Ford arabaları. Ondan sonra böyle önü böyle ince olan arabaları falan var. O yüzden bak şundan var onda. Bundan ama arkasında böyle şu yok. Şu yok arkasında. Normal tamamen böyle ince olan arabalardan var onda çok. Bir tane kırmızısı var ondan. Bir de aynı bu renkten var. Bir de mavi var. Bir tane daha sarı var. Bir tane de yeşil var. Bütün renkler var yani. Bir de mor, bir de yeşil ve mavi. Bak şu da var. Şu üçü var ama şu yok gibi geldi. Evet şu var. Evet başlıyoruz. Şu an adamım gidiyor. Aldım. Ondan sonra şimdi koşacağım çünkü yürümek gerçekten çok uzun sürüyor. Ve bunu istemiyorum. Ve hemen böyle dönüp bunu ister er- erkekler ya da kızlar da bakabilir size. Benim için fark etmez. Ama en çok erkekler PlayStation sevdiği için kızlar da çok PlayStation seviyor. Kızlar da bakabilir. Herkes bakabilir normalde. Şimdi ben e, e, size de öğreteceğim. Şu araya girerseniz orasına şuraya şu yol var ya, şu yol. Şu yolun orada taksi var. Oradan taksi çalıp müşterileri kendiniz götürüyorsunuz. Taksiye binmiyorsunuz yani. Şimdi hemen harita şöyle şurada. Ve ben gidiyorum. O zaman e, size ben kendi arabamı gösteremeyeceğim için haritayı size göstermeyeceğim. Nasıl gideceğimi gösteriyorum şu anda. Ay, hemen kameraya baktım, çarptım. Kameraya bakıyorum arkadaşlar. Bir anda dikkatim dağıldı. Şimdi artık bilgisayara bakıyorum. Evet, e, şimdi bakalım. Ay ay yanlış yere gittik. Yanlış yere gittik. Şimdi buradan dönüyoruz. Araba bayağı bir kötü olmuş. Ondan sonra buradan nereye gidiyorduk? Düzgün böyle düz gidiyorduk. Ondan sonra böyle düz gittikten sonra hemen düz gidiyorduk. O arabada nasıl yavaş gidiyorsa. Evet şimdi tekrar yüz gidiyoruz. Oo, iyi atlattım diyecektim. Çarptım. Ben hep çarpıyorum bu arada. Bazenleri bilerek, bazenleri yanlışlıkla. Ama ben bu sefer yanlışlıkla yapacağım ama şimdi bilerek çarpacağım. Çarpamadım. Şimdi bilerek çarpacağım. Buna da çarpamadım. Şimdi bilerek çarpacağım. Bu sefer bilerek çarpacağım. Ha ha. Şimdi nereye gideceğimi şaşırdım ben ya. Hı. Düz gidecekmişiz. Sonra oradan şöyle sağa gideceğiz. Evet. PlayStation bayağı bir ses yapıyor ya. Şöyle duralım biraz. Arabalar çünkü acayip yavaş. Yavaş yerler yavaş. Evet arkadaşlar şimdi ben tekrar çarptım yanlışlıkla. Bilmiyorum çünkü çok iyi e, şey bakmıyorum. Çünkü şu an kameraya baktım ve haritaya baktığım için çarptım. Çünkü haritaya bakıyordum. Nereye gideceğimi bilmiyordum. O yüzden.
Hemen bakalım şöyle. Ay, o arabada oraya niye park ediyorsa. Evet, şimdi bu taraftan gidiyorum, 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 gidiyorum. Ve hemen yeri buluyorum. Çünkü haritada şuradan... Ay ay ay, insanları ezmeyeyim. Polis geldi. Polis geliyor arkadaşlar. Kaçmam lazım benim. Taksi nasıl alacağım? Ay size de yani. Heh, bak şu arabadan da var abimde. Şimdi polis çok yakınımda yani. Benim hızlıca taksi alıp gitmem lazım. Taksiler şurada, hemen taksiye bineyim ben bence. Hemen taksiye bineyim ben. Çünkü gerçekten hiç olmuyor. Bir taksi var mı bunun içinde? Evet, taksi var. Hemen bu taksinin içine bindim. Ha dur, taksi sürüyormuşum. Bakayım müşteri istem. Ay dur, polis geldi arkadaşlar. Çok kötü bir şey oldu şu anda. Polis geldi ve benim bir yere kaçmam lazım. Ama nereye, oraya gitmek istemiyorum. Çünkü ben e, şey gitmek... Ay polis çağırdı bana arkadaşlar. Şu an çok kötüyüm. Niye insanları ezdim ben? Yanlışlıkla ezmişim. <gasps> Hayır, ben bu yola girmeyeceğim. Bu yol çok şey. Orman yolu. <gasps> Polis beni uz- uzaltıyor ama <gasps> hayır, buraya gelme. Buraya daha demin de geldim. Arkadaşlar hemen kaçmam lazım. Hemen kaçmam lazım. Yok yok, arabanın içine gireyim bari. Çünkü şey, o zaman güvendeyim. Çünkü bak araba şu an beni ateş ediyorlar galiba. Abi arabanın üstüne niye çıkıyorsun? <gasps> Şuraya bin işte abi ya. Ha açamıyor. Hemen kaçmam lazım benim. Hemen kaçmam lazım. Arkadaşlar öldüğümde bir videomuzun daha sonuna gelmiş olacağız. Şu hemen şuradaki kişiyi hemen böyle şu adamı öldüreyim bari, para kazanayım. Param gitmiyor bu arada ölünce. Şu zengine benziyor. Bakalım param kaç olacak. Bakalım, geziyorum. Hiç kimse hiç parası yokmuş. Gidiyorum. Polisler galiba kayboldu. Yok, kaybolmamışlar. Pa, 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 parası var mı? Parası var mı? Parası var mı? <gasps> Köpeği öldürdüm yanlış. Aa yok, köpek yaşıyor. Tamam, köpek yaşıyor. <gasps> Öldürüyorum. Öldürülüyorum. Öldürüyorum. Kaç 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 kaç. Abi koşamıyor musun? Ha, yüz bari. Arkadaşlar şu an beni ateş ediyorlar ve altta kaldım. <gasps> Benim şu köpeği kim sahiplenecek? Ay o da kaçıyor yavrum benim ya. Of. Abi tırman tırman tırman. Deli misin? Hı, şurada hemen bir araba alalım, kaçalım. Bari en kolayı.
Git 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 git. Yok yok, bunu alma, bunu alma. Şur şuraya git, şuradan git, şuradan git. Şunu al. Şu en güzeli benziyor. Arkadaşlar hala polisler peşimde ve öldürüldüm. Ha yok, bir kötü bir yer, bir yerden, birinden öldürüldüm şu anda. Evet arkadaşlar, şimdi ben Minecraft'a girmeyi düşünüyorum. Minecraft'tan yok ya, Crash'e gireceğim arkadaşlar. Ben Crash, ay evet Crash. Tamam. Evet, Crash'ı bilenler lütfen like atın ya da bilmeyenler fark etmez. Arkadaşlar videomuzu lütfen sevdiyseniz lütfen like atın ve abone olun. Haydi devam edelim Crash'e. Evet arkadaşlar, ben buradayım. Hello, hello, hello. Arkadaşlar bir videomuzdan sonuna geldik çünkü çalışmıyor bu. Ee, bir videomuzun daha sonuna geldik. Vermek bulunuyoruz. Ee, sizi çok seviyorum. Eğer e, sizi çok seviyorum. Eğer işte videomu sevdiyseniz lütfen like atın ve abone olun lütfen ve yorum paylaşın. Sizi çok seviyorum. Bye bye. Başka videomda da PlayStation olacak. Bye bye.